Arkadaşlar merhaba, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere neler yaptığımdan biraz bahsedeceğim. Ve üç D sonucuma baktım A Y T'ye. T Y T'ye bakamadım da. E, A Y T'nin sorularına teker teker bakmak zorunda kaldım kitapçık olmadığı için. Yani üç aşağı beş yukarı bir sonuç buldum. Hem onu paylaşacağım hem de bugün ne yaptığımı paylaşacağım. Bugün yaklaşık şu an on saat falan çalıştım. dokuz on saat. E, yaklaşık üç dört saat daha çalışacağım. İlk önce şeyden bahsedeyim. Şimdi üç dört saat neye çalışacağımdan bahsedeyim. Arkadaşlar bakın şuradaki bir boyutta sabit ivmeli hareketi ilk önce M E P'ten okuyacağım. Sonra üç adım testlerini çözeceğim. Bir de şunların fizik, kimya, biyolojiden bir tane branş denemesi çözeceğim şunlardan. Şimdi ne yaptığımdan bahsedeyim. Ama ilk önce bir üç D sonucundan bahsedeyim arkadaşlar. Yanlışlar şöyle geldi. beş tane matematikten yanlış geldi. Galiba bir, bir veya ikisi geometri. Ama galiba bir tanesi geometri, dört tanesi matematik. Soruları tam hatırlamıyorum. Pardon, şu an hangilerini yaptığımı hatırlamıyorum. E, altı yanlış fizik geldi. Ben fiziğe üzülmüyorum. Çünkü ÖSYM'de böyle gelmeyeceği için bir problem yok. Kimyası dört yanlış geldi. Biyolojisi bir yanlış geldi. Bu da şey, dikkat hatası. altmış net oluyor arkadaşlar. Ya biraz aşağı veya belki yukarı gelebilir. Onu bilmiyorum, hatırlamıyorum. Ya hatırladığım kadarıyla altmış net oluyor. Onun dışında arkadaşlar e, yaptıklarımdan hemen bahsedeyim. Laf. Arkadaşlar ilk başta sabah periyodik özelliklerden üç adım testlerinden üç test çözdüm. O bir saat falan sürdü. Ardından e, bilgi sarmalın ilk denemesini çözdüm. Şu yıldızlar yarışıyor. Direkt sonucu söyleyeceğim. yedi yanlış otuz üç doğru geldi kırk bir dakikada. Yani benim için ortalama. Çünkü benim Türkçem kötü. Ondan sonra şu fizikten, bilgi sarmaldan bir tane çözdüm. Hangisini çözdüm? Şunu çözdüm. İki yanlış geldi bu arada. Kötü aslında ama şey, dikkat hatası, sıkıntı değil. Bundan iki yanlış geldi. Bir tane branş denemesi kimyadan çözdüm. Bunu T Y T denemesi çözüyor gibi arda arda çözdüm bu arada. Bundan da iki yanlış geldi bu arada. Kimyadan da. Yani bilmiyorum. Olabiliyor bazen ya. Bence problem değil. Biyolojiden çözdüm. Ondan da galiba bir yanlış mı ne geldi? Aynen, onda otuz altıyı çözmüşüm. Şurada bir yanlış ondan geldi. Yani beş yanlış aslında kötü de. Neyse. Ondan sonra arkadaşlar sırayla devam edeyim. Sosyalden üç adımlardan üç adım denemelerinden sosyali çözdüm bir tane. Bir tanesinden sosyal çözdüm. O üç yanlış geldi. iki tarih, bir tane de felsefeden geldi aynen. Sonra işte bunların analizlerini falan yaptım. Ardından bir tane Barış'ın konu denemelerinden şu limit türev integralden çözdüm. İkincisini çözdüm.
Bir boş geldi. Geri kalanını doğru yaptım. yirmi üç dakikada çözdüm. Süre tuttum. Boş bıraktığım soruda arkadaşlar şu. Bunu göremedim ya. Bu tanjant alfa ilişkisini göremedim. Aslında çok zor soru değil ama göremedim. Ee, ardından matematik orijinalden çözdüm arkadaşlar. Ee, şöyle göstereyim. Hemen ben hızlı hızlı göstereceğim. İntegralden şu orta testi çözdüm integralden. Dizilerden bu testi çözdüm. Olasılıktan kolay test çözdüm ama bayağı yanlışım çıktı bu arada. Benim olasılık kötü zaten. Bir tane yanlışım da şeyden çıktı bu arada. Mesela üç D'de olasılıktan çıktı. Çözmem iyi oldu. Bayağı bir şey öğrendim. Limitten orta test çözdüm şöyle bir tane. Eşitsizlikten orta kolay test çözdüm bir tane. Fonksiyondan da şöyle orta bir tane test çözdüm. Matematikten böyle bugün orijinalden bu kadar yaptım. Ardından M E P'ten çözücü ve çözünen etkileşimleri ve derişim birimlerini okudum. Ee, işte özetlerden falan tekrar ettim ve üç adım testlerini bitirdim. Şimdi de işte saat şöyle göstereyim dokuz. Böyle dört saat falan daha çalışacağım. Ne yapacağımı söyleyeyim. İşte şimdi bir boyutta sabit ivmeleri hareketin M E P'ten okuyup şeyden üç adımlardan testlerini çözeceğim. Ardından da fen işte fizik, kimya, biyolojiden bir tane branş denemesi atıp günü bitireceğim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Çalışmalara devam. Basmaya devam. Asla yılmayın, pes etmeyin. Çalışacaksınız. Başka yapacağınız iş yok. Hadi görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.